Bizim de iki tane arkadaşımız var. Onlar da dövüş sanatlarına meraklılar. Bakalım öğrenebiliyorlar mı? Bu dersleri nasıl sonuçlanıyor izleyelim efendim. Buyursunlar.
Ya ben araştırdım, araştırdım karşım. Merak etme. Bu adam var ya, bu sensei dünyanın en büyük dövüş ustasıymış. Sana yemin ediyorum ya, adamın aynı anda kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu, siklamen, fuşya, pembe kuşağı varmış.
Vay be kardeşim be, adam adam değil, gökkuşağı maşallah ya. Doğru yere geldik kardeşim.
Tam bir ölüm makinesiymiş, psikopatın kralı ya. Sana yemin ediyorum var ya, bir günlüğüne gelmiş buraya, 2 saatliğine bize burada özel ders verecek. 2 saatte ölüm makinesine döneceğiz karşıyım, ölüm makinesine.
Kardeşim ölüm makinesine dönmemize gerek yok. Ben mahalledeki Sipsi Bekir'i döveyim yeter ya. Ya adam beni dayak manyağı yaptı. Her gün dövüyor, her gün dövüyor. Artık işi sanata döktü. Geçen gün kız arkadaşımı bırakıyorum, beni aldı böyle. Kafayı vuruyor, ellerini bırakıyor artık. Kafayı vuruyor, duvardan sektiriyor, tekrar vuruyor, tekrar vuruyor.
Tanıyorum.
Yeter artık ya.
Tanıyorum, çok kafa adamdır. <laughs>
Dalga geçme kardeşim, dalga geçme. Arkadaşlarla toplandık, 20 kişi gittik biz bunun mekanı bastık.
Sonra ne oldu?
Hepimizi dövdü. En çok da bana daldı ayarsız. Medine dilencisine döndüm kardeşim. 3 hafta evde lazımlıkta yattım ya.
Ama bundan sonra sen onu döveceksin karşım. Hiç merak etme. Bu adam ve ekibi bize her şeyi öğretecek.
Hadi bakalım kardeşim.
Öğrenmeyin. Öğrenmeyin. Kaçın buradan, kaçın. Abi insana dayak atarak ağzının yerini unuttururlar mı? Unuttum. Unutturdular.
İbo oğlum yanlış yere geldik ya. Baksana çok pis dövmüşler adamı ya.
Yok yok. Pis dövmüyorlar. Çok temiz dövüyorlar. Bone takıp dövüyorlar. Galoşla dövüyorlar. 3 saattir dayak yiyorum. Bak bir damla kan yok. Çok temiz. Ben şimdi sağdan çıkayım. Şş. Sağım nere?
Böyle lan.
Sağımı da dövmüşler.
İbrahim oğlum karate öğreneceğiz diye biz burada bir temiz dayak yemeyelim ya.
Ne bileyim lan, anlamadım ki. Harbi psikopat demek ki bunlar. Nasıl adamlar bunlar acaba ya?
İbrahim. Sensei kadınmış lan.
Ulan utanmıyorsun be. Kadınlardan dayak yiyorsun, zırıl zırıl ağlıyorsun. Dangalak. Gazı vardı çıktı herhalde.
Anne!
İbrahim korkma ya. Sadece yürüyorlar kardeşim. Sen de ne korkakmışsın. Bırak, bırak.
Yok, gözüme bir şey kaçtı, ondan öyle oldu.
Konuşma kendi arandan os. Evet, ben Uzak Doğu'dan Sinem San. Bunlar da Uzak Doğu'nun batısından Nezaket San ve Yeter San. Bu derste sizlere öğretmen, yol gösterici ve ruhsal rehber olacağım. Sen sumo için geldiysen yan tarafa geçeceksin. Espri yaptım, komik. Ha?
Ha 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 ha! Biz de karate kursu diye gelmiştik ama kadınlar matinesine denk geldik galiba. Ha ha ha!
Hala şakalaşıyorlar. Hasbinallah.
Sakin ol senseyim. Size sinirlenmek yakışmaz.
Haklısın. Haklısın Nezaket. Evet, şimdi düşünce durumuna geçelim lütfen.
Şşş. Bunlar şimdi düşünce durumuna geçti ya, bak şimdi bak. Şu psycho tam benim tipim, sana yemin ediyorum ha. Acayip elektrik aldım kendimden. Duruşu vuruşu müthiş, bunun gibi değil.
Oğlum manyak mısın lan sen? Sen bununla evlensen bu gelir seni ister. Şu duruşa bak lan. Resmen rahmetli Cevdet dedem.
Evet. Düşünme iyi geldi. Evet, şimdi kendinizi tanıtın çekirgeler.
Çekirge diyor. Tanışalım hocam, ben İbrahim. Agresif panda stilinde dövüşüyorum.
Ben de İsmail agresif manda stilinde dövüşüyorum.
Tamam, susun. Size bu derste felsefe ile dövüşmeyi öğreteceğim. Dövüşürken düşündüreceksiniz. Evet, felsefemiz Zan Zun. Tamamıyla dikkat ve konsantrenin hakim olduğu bir uzak doğu savunma sanatıdır. Her zaman dikkatleriniz açık olacak. Konsantre olacaksınız. Tamam mı? Evet. Şimdi ilk dersimizde öğreneceğimiz ilk şey kendini savunmak. Her zaman dikkatler açık. Refleks derin olacak. Hayya!
Aa!
<laughs> Sana bak hocam ya.
İşte bak ne dedim ben size biraz önce? Refleks dedim. Açık olacak. Her zaman dikkatinizi vereceksiniz. Ses nerede? Hayya!
Kızım, tehlike nereden geliyor? Sen neyi engelliyorsun ya?
Bence komple tehlike benim şu an.
Aramızdaki tehlike o zaten hocam.
<laughs> Sen o...
Büyük tehlike yanımızda zaten.
Yeter, Sinem için tehlike oldu ya.
<laughs> Tutamadım.
Evet, onu böyle çat diye engellemen lazım.
Evet. Aynen.
Hop diye.
Tutmayayım o zaman, şöyle yapayım. Tamam.
Sen ama vuruyor gibi yapıp bir yerde durma. O zaman buluşamıyorlar.
Ha.
Böyle vuruyor gibi gel.
Evet, yapamadınız. Ben size ne dedim biraz önce? Dikkat, konsantre dedim. Ses nereden gelecek? Tehlike nereden gelecek? Nereden? Her zaman ya!
Aa, vallahi savuşturdu.
Evet, işte bu. Siz de yeter gibi olabilirsiniz. Ama yeter ki konsantre olun. Beni dinleyin. Dersin sonunda farkı inanamayacaksınız. Konsantre olun.
Ben konsantre oluyorum. İlk başta...
Ne ya?
Ama bu gerçekten sertti bak.
Oğlum sen de birazcık dikkat et.
Ne ya?
Hocam ama konuşuyor.
Ne ya?
Ama hocam ya.
Ne ya?
Arandan ama.
Anam!
Oğlum ben...
Ama yeter, gerçekten yeter ya.
Ama yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Böyle olmaz. Hayır! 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 İşte bu! İşte bu!
Uzak Doğu'nun batısından değil mi?
Batısından düşün. İşte bu! Savur ve yok et. Biraz önce ne yaptığını bize anlat nezaket san.
Savurdum ve yok ettim.
Aferin. İşte bu. Os.
Os, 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 os.
Canım çekti kaşarlı tost.
Hayır. Toz falan yok. Şimdi güç ve odakla sana acıkmayı yemeyi unutturacağım. Yeter sen kiremitleri getir.
Aa, bak acıkma dedin, kiremit dedi. Kesin kiremitte köfte yapacak senseyi. Sen seversin kardeşim.
Vallahi ne sen söyle ne ben söyleyeyim İsmail.
Hayır! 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 Gülme! Hayır! Hayır!
Hay babanın canına rahmet gitsin, bu ne ya?
Şşş! Ne yaptım? Kafamı kullandım. Sizler de kafanızı kullanacaksınız ama önce hocalarınızı dinleyin. Evet. Yeter san, kel senin, nezaket san, şişko senin. Eğitin ve öğretin.
Çekirge! Ciddi ol ve dövüş. Bana sormak istediğin bir soru var mı?
Burcunuz ne? Hobiler filan?
Bırakın şimdi burçları, hobileri. Odaklanın, hazırlanın, savaşacaksınız hadi.
Ya sen iste, ben onu gömerim ya. Gömerim indire. Ne zor ya.
Siz şimdi Türk'ün gücünü bilmiyorsunuz. Bak burada böyle bir erkek gücü var. Size onu göstereceğiz, hiç merak etmeyin.
Hadi odaklan.
Tamam.
Evet İbrahim, sen de odaklan ve onu ye.
Ye dedin ya.
Ya bitirdin olayı şu an nezaket sen. Tamamdır yani. Ye demeyecektin işte, bunu demeyecektin.
Kızlar şimdi 300 Spartalı'dan bir tane size sahne göstereceğiz. Dikkat edin. Erkeğin gücünü, Türk'ün gücünü göstereceğiz biz size. Haydi bakalım.
Çekirge hadi. Rakibini zayıf yerinden yakala.
Bunun zayıf bir yeri yok ki. Neresinden yakalayayım? Yok.
Ne dedin?
Zayıf bir yerin yok ki. Ne vuruyorsun lan ayı?
Abi niye kızın yanında öyle şişman şakaları yapıyorsun? Ayıp olmuyor, bizim de gururumuz var burada.
Ulan sen de kızların yanında beni rezil ediyorsun.
Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun?
Ulan sen Oh!
Ne vuruyorsun?
Ya Allah! Ay, aa! İmdat! Yetişin koltuğa! Yeter! İmdat! Ay saçım! Saçım! Ay itim! İtim sıkma! Ay itim sıkma! Ay yeter! Ay itim! Çürüdü, çürüdü!
Yapmayın!
Çürüdü!
Yapmayın, kendinize gelin. Hemen! Hemen barışıyorsunuz ve selamlaşıyorsunuz. Hemen!
Selamı sabah kestim seninle karşım. Küstüm bitmiştir.
Ne barışacağım seninle be? Ben sana küstüm kardeşim. Komşularmış.
Karate'de küslük olmaz, selamını ver.
Fos.
Os os.
Ha.
Sana os.
Ha çok da os.
Al sana os.
Ha os da.
Os os.
Ha os.
Ne yapıyorsun?
Os.
Ne yapıyorsun? Böyle bir şey değil. Hayır, toparlanın. Şimdi kızlarla dövüşeceksiniz.
Nasıl?
Kızlarla dövüş. Yeter sen, İsmail sen. Sen şöyle kenarda otur bakayım, kenarda. Kenara geçin. Sen, nezaket sana saldıracaksın.
Ha, hocam yanlış anlaşılmasın bizde. Kadına şiddet kesinlikle hayır. Hele nezaket sana mümkün değil. Öyle şey olur mu ya?
Ne o? Korktun mu? Hadi odaklan ve vur bana. Önce sen vur. Hadi.
Hayır, önce sen.
Vursana.
Önce sen vur.
Vur dedim.
Olmaz, önce sen hadi.
Bak sinirden titremeye başladım ama vur dedim.
Ya şapşik bana bak. Sinirlenince çok tatlı oluyorsun sen hemen. Yalnız <coughs> bu biraz sert oldu ya. Şu kavgada tek hatam varsa sana güvenmek.
Ya delikanlı adamı kızların önünde rezil etmeye utanmıyor musunuz ya? Bak erkek olsaydınız var ya olay çıkarırdım ben burada ha.
Bak bu felsefenin erkeği kadını olmaz. Yenilgiyi hazmedeceksin. Kabul et, zayıfım de.
Nereye zayıfım be? Nereye zayıfım ben? Olur mu öyle şey? Bir kere ben küçükken teneffüste bir sürü erkek çocuk dövdüm. Lan jet diye bağlatmayın beni! Jet diye bağlatmayın lan! Nerede lan o kiremit? Nerede lan bu kiremit?
Yapma.
Ah! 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 Ha!
Ne yapıyorsun abi?
Abi ne bileyim kırılmayacak zannettiydim. Ulan erkeğin gücünü gösteririm lan size. Savunun lan!
Sensei müsaadenle.
Lütfen.
Aa! Ama ne vuruyorsun ya? Hoca vur dedi mi ki sana ya? Belki ben burada ısınma hareketi yapıyorum.
İntikamını alacağım Kaşim. Agresif pandayla tanışmadınız siz daha. Bak neler olacak neler. Biz var ya biz. Biz dizel motoru gibiyiz kızım. Bak biz sonradan açılırız bak. Bak çok kötü yaparım ikinizi birden. Bak hocam siz de sırada bekleyin bak. Hayda bre! Oh, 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 oh. Hocam ama hocam. Oh! Çiğ etle beslenmiş bunlar ya. Ya yapılır mı ya? Ayıp oluyor ama ya. Yemin ediyorum yediğim dayağı unuttum lan. Yanağım ağzıma kaçtı ya.
Yemin ediyorum çok pis yükseldik, çok sinirlendik şu anda ama ben değil o kadar da belki İbrahim arkadaşım çok sinirlenmiş, çok yükselmiş olabilir.
Ha evet acayip. Bana bak o agresif panda şimdi sizi bitirecek. Ya beni tutma ben gidiyorum. Bak çok iyi. Lan! Lan!
İbrahim!
Merdivenin kenarına ağzımı vurdum ağzımı. Yakışıyor bana. Erkekliğe sığar mı lan bu? Aa, ağzım kırılabilirdi benim şu anda. Ya!
Kardeşim, biz neyi geçtik biliyor musun? Beraber olmamız lazım. Aynı anda şaşırtacağız onları. Bak ben önden gidiyorum, sen de arkadan hemen gel, tamam mı?
Ulan! Ay! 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 Ay!
Şimdi abime söyleyeceğim seni. Şimdi arası ya, şimdi arası abi. Abi söyleyeceğim seni abime.
Zayıf gördüğünüzde vuruyorsunuz değil mi? Zayıf görünce tabii. Anneme anneni aratacağım. Hocam ya! Ya abi ya!
Hayret bir şey ya. Hayır burada felsefe diyorum, kadının gücü diyorum. Anlamıyorlar. İlla böyle kaba kuvvet göstereceğim.
Sinirlenme sensei, onlar bizim gücümüzü anlayamazlar.
Tamam iyi, iyi, iyi. Tamam.
Merhaba Sinem-san. Ben de bir karate dersini almaya geldim. Teşekkürler.
Ennur, Hüseyin, of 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 of, of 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 of.
Ay Hüseyin of ne of ya.
Of, hayranınızım.
Vallahi ben de sizin hayranınızım. Ve
Of! Kim öğretti bunu sana ya? Senin ağzına şapşırırım. Senin ağzını şapşırırım. Osmos yapıyor. Çıktın var mı?
Çıktığın nedir? Ben Azeriyim, biraz güzel anlamıyorum.
Ha anladım.
Ha, ben Azerice danışırım.
Sen yeter ki istersen söyle. Yaraşıklı adamsan benimle çıkar mısın?
Çıkabiliriz çünkü onsuz da ben yolları yaxşı bilmediğime göre biraz azmıştım.
Aa, ama açık sözlü çocuk.
Azdın mı?
Aa, ne güzel dürüst
Evet.
Söylüyor. Bak hemen söyle.
çocuk.
Azdım diyor. Güzel bir şey bu.
Azmıştım diyor ya.
Ya.
Saklamıyor. Ne? Azdım dedi.
Bir dakika, bir dakika. Ya, azdım Azeri dilinde yani kayboldum yani böyle.
Ha, kaybolmuş.
Ha, kaybolmuş. Tamam, ha o zaman.
<laughs> Ya o önemli değil ya. Sen bize şimdi hazır buraya gelmişken şöyle bir şarkı söylesen de biz de sana daha erozyona katılmadan 12 puanı veriversek.
Söylerim, söylerim canım. Sessiz söylerim.
I hold my breath. I'm on the edge. Storming hills, I've been lost and found. I hope they're coming. I can hear them running. I once met peace. He said that he soon would have the answers to this hurt. And my mind was made up. I would never give up. No, I won't sleep tonight. If tomorrow comes, I lose my mind. I won't give up my right. I know every heart deserves a fight. Deserves a fight. Deserves a fight. They whine and roar, hungry for more. Yellow glowing eyes, I'm hypnotized. I feel brave and scared. I will stay prepared. I'll have my soul is distant. It's written in the skies. Let me know the blinded by this hurt. See him lose already. For the stars to guide me. I won't sleep tonight. If tomorrow comes, I lose my mind. I won't give up my right. I know every heart deserves a fight. No, I won't Sleep tonight. If tomorrow comes, I lose my mind. I won't give up my right. I know every heart deserves a fight. I will beat on the drum, rise above with me. I will go till I'm numb, rise above with me. No, I won't sleep tonight.